Hasan, Hasan, iki gözüm Hasan. Boyuna kurban olduğum Hasan. Sen bize ihanet ettin. Hünerimize, pirimize ihanet ettin. Leke sürdün. Sözünü tutmadın Hasan. Sözünü tutmadın. Kederden etlerim çürüdü. Kurtlar bastı bedenimi, kurtlar. Boşlukta sürüklenip duruyorum. Benim dinlenmeye hakkım yok mu? Hakkım yok mu? Hasan! Hasan! Senin yüzünden köçekler pirimizin, bin yıllık hünerimizin hışmına uğradım. Verdiğin sözü unuttun mu Hasan? Unuttun mu Hasan? Hani çırağın Hasan? Hani çırağın? Sen nasıl ustasın Hasan? Sen nasıl ustasın?
Günlerimizin sürmesi için söz vermemiş miydim? Sana emek vermemin nedenini unuttun mu Hasan? İki elim yakanda Hasan. İki elim yakanda. O cihanda da, bu cihanda da iki elim yakanda Hasan. Hakkımı helal etmem sana Hasan. Helal etmem. Helal etmem. Helal etmem.
Çikolata, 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 çikolata.
Nerede lan bu Recep! Kamer! Naciye! Melek! Neredesiniz lan? Naciye! Melek! Neredesiniz lan? Geldim ulan. Geldim. Sus. Allah şunu. Ulan bu meret yüzünden bir gün beni öldüreceksin. Vallahi iflahım kesildi. Çocuk değil mübarek, çalar saat. Vallahi da saat, billahi da saat. Namussuz herif. Kız Naciye! Naciye kız!
Patlatma be kızım şu sakızı. Ver kızım şunu.
Bidonları mutfağa götür Melek. Çayı da koy, olur mu?
Peki anne.
Neyin var abi?
Yok bir şey.
Var var. Senin canını sıkan bir şey var. Artık karı koca gibi olduk abi. Anlamaz mıyım?
Yok bir şey dedim ya, uzatma artık.
Buyur abi.
Sağ ol. Ramazan.
Söyle abi.
Ben işimi kötü mü yapıyorum?
Estağfurullah abi.
Doğruyu söyle oğlum. Ben işimi hakikaten kötü mü yapıyorum?
Ondan söz abi. Sayende biz de ekmek yiyoruz. Yani bu diyarda senin üstüne var mı abi? İnan bana.
Bilirim. Beni seversin. Onun için de üzmek istemiyorsun değil mi?
Bırak abi sevgiyi mevgiyi. Sen yaşayan en büyük ustasın. Ustaların da padişahısın Allah'ıma.
O senin insanlığından Ramazan.
Senin bir derdin mi var abi?
Bir çırağın bile yok. Bu ne biçim usta?
Ya Kemal?
Bırak onu ya. Bizim evdeki dümbüklerden ne farkı var? Varsa yoksa o gavur dansı. Neydi o meretin adı?
Birik dansı abi, birik dansı.
Ne altsa işte. Adında bile meymenet yok.
Hasan abi, babası bu mesleği öğrensin diye sana emanet etmedi mi Kemal'i?
Etti.
Peki eti senin kemiği benim demedi mi?
Dedi.
O zaman niye sıkıyorsun kendini be abi? Bence sen Kemal'i boşluyorsun.
Boşluyor muyum?
Tabii. Yüzünü yumuşak görünce tüyüyor. Bence sen Kemal'i biraz sıkı tut. Okulu da bıraktı, bari bu mesleği öğrensin. Gerçi çocuğun hakkını yememek lazım. Allah için kabiliyeti var.
Aslında haklısın galiba. Çocuğu çok fazla boş bırak. Mübarek tokadın ucunu göstermedi. Kemal iyi çocuk, yeteneklidir. Öğrenmeye de çok yatkındır. Hem babası bana teslim etti. Eti senin, kemiği benim dedi. Ulan Ramazan, sen var ya sen, zurnacıların birincisisin ha. En kralısın, en hasısın oğlum. Bırak zırlatmayı, bırak. Adam gibi çal da oynayalım, hadi.
Hoppa. Oh. Yanlar. Ha. Aslanım benim be. Oh. Kırlara taş çıkartırsın valla. Hoppa. Ya benim de keyfim geldi ha. Oynayalım mı ne yapalım? Oh. Hadi, hadi, hadi abi. Hadi, hadi.